İşte geliyor, hizmet adamı, çalışkan, güvenilir, muhtar adayı. Zaman birlik, zaman el ele verme zamanı, gönülleri fethetme zamanı. Gel kardeşim birleşelim, dosta güven, düşmana korku verelim. Daha önce birçok hizmete sizlerle birlikte imza attık. Yapılmayanları yaptık. Şimdi sizin desteklerinizle tekrardan yapılmayanları yapmaya geliyoruz. Umurlar Mahallesi Muhtar Adayı İzzet Kaya. İşte geliyor, hizmet adamı, çalışkan, güvenilir, muhtar adayı. Zaman birlik, zaman el ele verme zamanı, gönülleri fethetme zamanı. Gel kardeşim birleşelim, dosta güven, düşmana korku verelim. Daha önce birçok hizmete sizlerle birlikte imza attık. Yapılmayanları yaptık. Şimdi sizin desteklerinizle tekrardan yapılmayanları yapmaya geliyoruz. Umurlar Mahallesi Muhtar Adayı İzzet Kaya.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey.
İşte geliyor, hizmet adamı, çalışkan, güvenilir, muhtar adayı. Zaman birlik, zaman el ele verme zamanı, gönülleri fethetme zamanı. Gel kardeşim birleşelim, dosta güven, düşmana korku verelim. Daha önce birçok hizmete sizlerle birlikte imza attık. Yapılmayanları yaptık. Şimdi sizin desteklerinizle tekrardan yapılmayanları yapmaya geliyoruz. Umurlar Mahallesi Muhtar Adayı İzzet Kaya. İşte geliyor, hizmet adamı, çalışkan, güvenilir, muhtar adayı. Zaman birlik, zaman el ele verme zamanı, gönülleri fethetme zamanı. Gel kardeşim birleşelim, dosta güven, düşmana korku verelim. Daha önce birçok hizmete sizlerle birlikte imza attık. Yapılmayanları yaptık. Şimdi sizin desteklerinizle tekrardan yapılmayanları yapmaya geliyoruz. Umurlar Mahallesi Muhtar Adayı İzzet Kaya.
Sevdalıyım, yangın yeri bu sinem, doksan yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey.
İşte geliyor, hizmet adamı, çalışkan, güvenilir, muhtar adayı. Zaman birlik, zaman el ele verme zamanı, gönülleri fethetme zamanı. Gel kardeşim birleşelim, dosta güven, düşmana korku verelim. Daha önce birçok hizmete sizlerle birlikte imza attık. Yapılmayanları yaptık. Şimdi sizin desteklerinizle tekrardan yapılmayanları yapmaya geliyoruz. Umurlar Mahallesi Muhtar Adayı İzzet Kaya. İşte geliyor, hizmet adamı, çalışkan, güvenilir, muhtar adayı. Zaman birlik, zaman el ele verme zamanı, gönülleri fethetme zamanı. Gel kardeşim birleşelim, dosta güven, düşmana korku verelim. Daha önce birçok hizmete sizlerle birlikte imza attık. Yapılmayanları yaptık. Şimdi sizin desteklerinizle tekrardan yapılmayanları yapmaya geliyoruz. Umurlar Mahallesi Muhtar Adayı İzzet Kaya.
Düğünüm, derneğim, halayım, barım. Toprağım, ekmeğim, namusum, arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım. Heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey.